Merhaba arkadaşlar. Pazar serimizin, Zero Pazar serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Güzel bir pazar olacağını düşünüyorum. Mikrofonumu sipariş verdim. Yorumlarda bayağı bir sesimden dolayı şikayet vardı. Bunu da en kısa zamanda çözeceğim. Kusurumuz oluyorsa affola. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Haydi 3. bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarlarımız DC olmuştu. Tekrar oyuna soktuk. Çizimlerimizden birer buçuk M'den 3M karımız var pazardan çekilen. DS'mizden 15M karımız var. 135 almıştık. Bunun yanında Rogue Full Plate'imizi 85 almıştık. 11 M'de buradan karımız var. Raptor 6'mızdan 3M. Raptor 7'mizden 5M. MD'lerimizden ben bunları 75'e almıştım. Yalnız 3 gündür elimizdeydi. 7 7 14 M'de buradan karımız var arkadaşlar. Pazarımızın hepsi satıldı. O sebepten dolayı şuradaki itemlerden de 4'er M'den hepsi artı 6 arkadaşlar bunlar. 4'er M'den 12 M'de buradan karımız var. Şu anda bir pazarımızdan 63M karımız var. Hanemize hayırlı olsun. Devam ediyoruz. Tekrar pazarımızı fullledik. Bugün bir anvilci arkadaşımızı yakaladık. Artı 6 şellerimizi aldık. Çitenimiz var. Fabriklerimiz var. Bakalım satıldıkça bilgi vereceğim. Arkadaşımızdan 185 hemen Oasis stop alıyoruz. Artı 7. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 115 hemen Dark Rain alıyoruz. Güzel fiyat aldık. Böyle 134'ten seri var. Zaten 110'dan da bu vardı. Bu üstü aldık. Pazarlarımız boş arkadaşlar. Devam. Arkadaşımızdan 600 eme artı 5 rep Iron Bow alıyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 2x sistem alıyoruz. 69 eme. 65 M Murki, 4 M Stone Splitter arkadaşlar. Haydi devam. Arkadaşımızdan 80 M Iron Impact alacağız. Artı 1 rep. Hanemize hayırlı olsun.
Abimizden Hellbreaker 7 ile X Impact artı 6 aldık. İkisini 525'e aldık. Şu şekilde arkadaşlar. Şu anda artı 7'si 613M. Buyla da 490M'de. Ben 5'ten aldım. 25M'e de şeyimizi aldık. İmpağımızı aldık. Şöyle bunun zaten boyu yok. Selde de şu anda arkadaşlar 50M. Ben de 25M verdim. Bakalım satışlarda görüşürüz. Arkadaşımız 645'e Iron Bow'umuzu verdik. Hayırlı olsun. Buradan 45M karımız var. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abimizden 410M'e Muriki alıyoruz.
Anne, abla.
Hayırlı olsun. Abimize de hayırlı olsun inşallah. Şu anda 4 GB buyu 450 de seli var arkadaşlar. Bakalım kaça satacağız. Kardeşimiz takipçimizmiş. Artı 6 dolu lazım dedi. 60 M parası varmış. Canı sağ olsun. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Buradan da 10 M bir karımız var arkadaşlar. Dolü biz 50 almıştık. 60 arkadaşımıza verdik. Hem iş görmüş olduk. Hem de karımızı ettik. İyi günlerde kullansın. Evet arkadaşlar, bir oasis daha alıyoruz. Artı 7 195 M'den. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun. Aradan 2 dakika geçti. Arkadaşımız arıyormuş. Arkadaşımıza vereceğiz 220'ye. O asistan 25M karımız oluyor arkadaşlar. 195 almıştık. Yaklaşık bir 2-3 dakika oldu. Pazarın bu yanı güzel. Yani bir yerden alıp bir yere veriyorsunuz. Biraz da kısmetliyiz. Haydi hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 195 M Oasis alacağız. 210'a alıcısı hazır. Bakalım. Oasis artı hanemize hayırlı olsun. Şimdi soluna gidip itemimizi verelim tekrar. İtem verirken sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşımız geldi. Az önceki arkadaşımız. Bir artı 7 oasisimizi daha veriyoruz. Bu sefer de 215'e veriyoruz arkadaşlar. 210 verdi. Verebiliriz, önemli değil bizim için ya. Sağdan alıp sola veriyoruz zaten. Ama yazalım yani. Neyse, önemli değil. Bundan da 15M karımız olsun. 20 dakikada 35M'lik hatta 40M'lik bir satış yapmış olduk. İki itemden sağ bankadan aldık, sol bankaya getirdik. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi aynı arkadaşımıza iki tane şey vermiştik. Sujort özür dilerim, Oasis vermiştik. Tekrar bir Oasis daha istiyor.
Arkadaşımıza 210 M'den aynı şekilde elimizdeki 3. oasisimizi de veriyoruz. Mage team kuruyorlarmış. Üzerimizdeki paramızı da alalım. Veremiyoruz. Neden tıkladık? Bu arada impağımız satılmış. Biz 25'e almıştık. 31'e sattık. Buradan 6M karımız var arkadaşlar. İmpağımızı teslim edelim. Şu bilgisayarımız kasmasın. Onun pazarını tekrar kuracağız. Verirken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşımıza tekrar itemimizi veriyoruz. Bunu da 185 almıştık. Tekrar 210'a veriyoruz. 15, 10 daha 25 hem de buradan karımız var arkadaşlar. Akşam akşam güzel bir kar oldu. Yani Oasis hiç beklemediğim bir item. Çok güzel karlar bıraktı. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 155 hemen DS alacağız. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşımızdan bir de AOS alıyoruz. 1-2M 1-2M'dir arkadaşlar, atarız pazara. Hanemize hayırlı olsun. Şöyle DS'yi 155 almıştık. Onu sizlere göstereyim. Şu an 175'ten seri var. 146'dan buyu var. Hanemize hayırlı olsun tekrar. Arkadaşımızdan 125 hemen Hellbreaker alıyoruz. Şöyle bakalım. Hellbreaker. Şu anda 137'den selde. 121'den de buydu arkadaşlar. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 2x High Class tam alıyoruz arkadaşlar. Şu anda selle buylanın arasında çok bir şey yok. Yani şu iki şartla Raptor'da 5M gibi bir para kalır diye düşünüyorum. Bakalım 56.5'a bunu aldık. 96 eksi 56.5 39.5'a da şartımızı aldık. Hayırlı satışlar. Evet arkadaşlar, çarımız DG olmuş. İmpağımızı zaten söylemiştik. Gece Iron Impact artı bir rebimiz satılmış. Biz 81 M almıştık. 88 M satılmış. Buradan 7M bir karımız var. Hanemize hayırlı olsun. Devam ediyoruz. Ve bunun yanında cumartesi günü gecede DG olmuşuz. Onları da aldım ben buraya. Satılan Fabric 8'imiz var. 16. Biz 13.5'a almıştık. 13.5, 3.5, 4.5 M buradan karımız var bir parçada. Aynı şekilde burada da çitin botumuz var. 3M de buradan karımız var. 7M çitin şelimiz var. Bunları zaten toptancıdan almıştık. Söyledik ya, arkadaşlarımız basıyordu. 3 RM'de bundan karımız var. Hanguk Sword buradan çok karımız var. 160 eksi 125 35M buradan karımız var. Çitin şelimizden yine 3M. Çitin şel 3M.
Chitin Shell 3M. Chitin Shell 3M arkadaşlar. Buradaki total karımız 57.5M. Ortalama bir rakam söyledim ben. 57.5M buradan karımız var. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımıza 500 aldığımız Hellbreaker'ı 590'a veriyoruz. Buradan 90M karımız var. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Bizlere de hayırlı olsun arkadaşlar. Bu arada pazardan satışlarımız var. Linimiz 195'e almıştık. 182'ye satmışız. 145'e almıştık. 182'ye satmışız. 45M buradan bir karımız var. 11M Exp impamızdan, 1M şeyden Amulet of STR'mizden karımız var. Shard'ımızdan da 2M karımız var arkadaşlar. Buradan 37 artı 11 artı 1 artı 2. 51M de buradan karımız var. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 145M'e DS alıyoruz artı 0. Şu şekilde. DS'nin şu anda 168'den seli var. 141'den buyu vardı. Biz de 145'ten aldık. Hanemize hayırlı olsun. Arkadaşımızdan 123M'e 0 Hellbreaker alıyoruz. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşımızdan artı 7 Iron Impact alıyoruz. 84 M'e. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşımızdan MS artı 7 alıyoruz. Yeni bastı.
Emekli olup çalışmaya devam edenler için ek sosyal güvenlik uygulaması yürürlüğe girecek.
70 M alıyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Bizlere de hayırlı olsun.
Yıllık asgari ücret üstünden yapılan hesaplamaya göre bu destek ayda 500 lira olarak uygulanacak bugünkü rakamlarla.
Az önce 115'e Dark Vein aldım. 127 Hellbreaker aldım arkadaşlar. Şöyle bakalım.
724 bin taşeron işçi geçtiğimiz yıllarda böyle bir düzenlemeyle kadroya geçirilmişti.
Dark Vein'in şu an artı 0'ı 130. Biz bunu 115'e aldık. 127 Hellbreaker alıyoruz.
Ancak onların da sözü sırasında şöyle bir hüküm vardı. Bu işçiler, taşerondan kadroya geçen işçiler emekli kadroyu bağlanmadan hak kazandıkları yıl itibariyle emekli olmak zorundaydılar.
O da 139M şu anda. Buyları da şu anda 121M. Biz zaten 125 aldık. Dark Vein'i göstermeyi unuttum size.
Bu düzenlemede kaldırılıyor bu yasayla.
Dark Vein'de şu an 109, 115.
Ondan yararlanmak olacak.
MS'yi pahalıya aldım biraz.
Taşerondan olacak işçiler için emekli olmak zorunda kalmayacaklar.
Aslında biraz da değil, normal fiyat ya. Buyu 60M'de arkadaşlar.
Bu düzenlemeyi uygun bulmuşlar.
Seli de 86M'de.
Geçen çalışanlar da çalışmaya devam edecek.
Yani arada çok büyük bir açık var. Ben 70M aldım.
Şimdi burada bu gerçekten yıl itibariyle 500 lira şu.
MS'yi seviyorum. Pazara koyuyorum. Satılıyor. Onda bir sıkıntımız yok. Bizim zaten bu itemlerden beklentilerimiz 5M, 6M bu civarlarda. Çok üst düzey bir beklentim yok.
Prim günü şartı aynen devam ediyor.
60'lardan, 61'lerden, 62'lerden de fiyat verebiliriz.
Emekli olabilmek için EYT düzenlemesi kapsamında.
Ama insanların da emeklerini sömürmeye gerek yok.
Bu şu anlama geliyor.
Yani selle bu arasında çok afaki 26M gibi bir fark var yani.
Eğer 8 Eylül 1976 ile 40 Eylül 1980 tarihleri arasında eser çalışan, eser olanlar 522 bin, toplamda 520 bin ile Emekli olabilmekte.
Bunu da insanlara şey yapmaya gerek yok, sömürmeye gerek yok arkadaşlar. Bunu böyle düşünüyorum. Bu arada bu bölümümüzü de burada bitirelim arkadaşlar.
Ancak 24 Kasım 1985 öncesinde işe başlayan erkek çalışanların 2001 iştirakı 2000 lira 575'e kadar yükseliyor bu oranı.
3. bölümümüzü burada sonlandıralım. Bazı arkadaşlarımız yazıyor, iyi temennilerde bulunuyor oyun içerisinde. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bazı pazarcı arkadaşlarımız da yazıyor.
Yaklaşık 7981 lira, 8981 lira olan sigortalı oranlar
Neden bu kadar pahalıya alıyorsun? Arkadaşlar pahalıya almıyorum. Benim oyunda şu anda 4 tane çarım var. Çarlarımı doldurmak zorundayım. Bu yüzden de elimden geldiği kadar üst rakamlarda vermeye çalışıyorum.
Ancak
Zaten pazara atıyorum. Anvilci zaten var. Zaten çekiyorlar.
AG'ne kadar olan
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi temennileriniz için de çok teşekkür ediyorum.
oranlar yine 5075 lira, 75 liraya miktarda değişen
İnşallah beğendiğiniz bir bölüm olur. Mikrofonum daha gelmedi. Kargoda büyük ihtimalle 4. bölümümüzü mikrofonumuzla çekeriz.
emekli olabilir. EYT'de
Görüşmek üzere arkadaşlar.